Subi Garaj'dan herkese merhaba. Sağ ön kapıyı açtık Opel Vectra araçta. Karşımıza çıkan manzara bu. Şöyle biraz yaklaşayım. Demiştim ya, hoparlör ızgara üzerine basmış. O yüzden zaten kapı paneli ön tarafta duruyordu. Ve torpido gözünü açmaya çalışırken de sürtüyordu. Gördüğünüz gibi hoparlör bayağı bir zarar görmüş. Kullanılan kablolar şu şekilde. Crossover'da kapı panelinin içine çift taraflı bantla yapıştırılmış. Zaten kapıyı söktüğümüzde pat elimize geldi. Bir diğer noktada şu gördüğünüz açıklıklar kapalı değildi. Yani yağmur suyu vesaire bu arabanın içine dolar. Onu önleyecek hiçbir şey yok burada. Böyle açıktı. Kabloları sağdan soldan böyle deliklerden geçirmişler rastgele. Kablolara hiçbir şey yapılmamış. Yapılmamış derken koruyucu, en azından bir tüylü bantla bile sarılmamış. Yani bildiğiniz kasap montajı bu, başka hiçbir şey değil. Bakalım daha neler çıkacak, diğer kapıları da açacağız. Hoparlörleri tekrar kullanmayı düşünüyorduk ama çok kullanılacak bir tarafı kalmamış açıkçası. Görüşmek üzere, hoşça kalın.